Bugün Stick War Legacy'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki Sword Wrath'la yerde kalmıştık. Başlayalım. Yükleniyor. Sword Wrath, Sword Wrath bıçaklarını daha iyi, ilk temasta uzuvları koparacak kadar bilediğini iddia ediyor. Sword Wrath heykelini yıkın. Bakalım ne basıyor. The Sword Wrath are here. Let's building an arcade. The arcade is train. Arkadaşlar geliyor. Hiç İngilizce bilmiyorum, sadece konuşmasını yapabiliyorum. Swipe your finger and release to fire the bow. Ne diyorsun lan sen amca? Nice shot. Tap to here to deselect the arcade. Evet, birazcık malzeme basalım. Burada biliyorsunuz ki ge- geçen bölümde bize enerji vermişti. Hiçbir şey yokmuş. Madenci hızlandırması vermişti. Ama şimdi hiçbir şey yok. Hızlıca şimdi savaşçı basmam lazım. Yoksa bunlar bize saldırıyor. Evet, askerlerimiz geldi. Saldırın. Benim gözüm korktu. Ben geri gidiyorum. O nasıl bir orduydu la?
Evet arkadaşlar, bizim de ordumuz onların seviyesine gelmeye başladı. Birazcık okçu basalım. Siz eski bölümde görmemiştiniz ama ben madencilerin kazmasıyla çantasını yükseltmiştim. Belki fark etmişsinizdir. Devam. Saldırın. Lan ordumuz geberiyor. Çok iyi bir ses var. Lan o kadar büyük savaşta verdim, sadece bir tane adam kaldı lan. Geri çekilin. Hadi saldırın lan. Bitmesi lazım bu savaşın. Arkadaşlar biraz geri çekilelim. Orada biriktirmemiz lazım. Basalım birazcık okçu. Ordumuz şimdilik iyi. Saldırın. Saldırıyorlar.
Arkadaşlar heykeli yıkıyoruz. Bu yer düşman takviyesi çağırdı. Onlar takviye çağırsa ne olur? Biz heykeli zaten çoktan yıktık. Svordwrathlar vatanlarından atıldı ve dağlara kaçtı. Bunun onların son görüşümüz olduğunu sanmıyorum. Video çok kısa olduğunu biliyorum. Bir de like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.